Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yabancılar Türkiye'nin adını değiştirdi. Türkiye'den silah satışında tarihi rekor. Değerli izleyenler, Türkiye'nin savunma sanayinde başlattığı yerli ve milli üretim hamlesi meyvelerini her alanda vermeye devam ediyor. Dünyanın yeni silah satıcılarıyla tanışın başlığıyla yayınlanan makalede, Türkiye'nin savunma sanayindeki ihracatını Güney Kore'nin ardından en çok artıran ikinci ülke olduğunu belirtti. Stockholm Uluslararası Barış Araştırmaları Enstitüsü SIPRI'nin raporuna dayandırılan analizde, Türkiye'nin 2023 yılındaki silah ihracatı hedefinin 6 milyar dolar olduğunu da anımsatıyor. Kaan Hürjet, Kızıl Elma, Anka 3 ve TOGG gibi birbirinden gelişmiş teknolojileri bünyesinde barındırarak projeler üzerinde çalışan ve birçoğunu başarıyla hayata geçiren Türkiye, küresellikte artık farklı bir konuma sahip oldu. Daha önceleri teknoloji ve savunmada Türkiye'yi pazar olarak gören yabancılar, Türkiye'yi artık teknoloji ülkesi olarak adlandırmaya başladı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.